Merhaba arkadaşlar, Abkk oyuncuları olarak yine Survival oynuyoruz. Minecraft'ta 3. videomuz.
Baya Minecraft kastık arkadaşlar.
Hepsini arda arda oynuyoruz. Sandığımızı gösterelim. 3 gibi itemlarımız var. Hepsini arda arda oynuyoruz.
Baya bağlıyor.
Hepsini yüklemek başa dert olacak. Biraz beklersiniz aga. Bir sonraki videoda beleş kullandığımız için 10 dakikada kesiliyor. Ve son sözümü diyemedim. O uhde kaldı. Şimdi tamamlayıp ve Abkk oyuncuları olarak bir Minecraft'ı daha tamamladık. Tamam, şimdi rahatladık.
Tamam. Bertuğ, ben maden bulmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz abi. Sen burada takıl. İstiyorsan gel.
Abisi ben niye takılıyorum? Ben de geliyorum.
Ha tamam gel. Gelme diye bir şey yok. Tamam. Şuralara bir ara merdiven yapak ha. Baya.
Merdiven zaten.
Ya hayır. Yani normal merdiven koyalım buraya.
Oo abi ilk ev zaten buradan çıkacağız.
Aha bir tane daha demir buldum. Oha bir tane daha.
Buradan çıkacağız zaten. Neyine kasıyorsun abi?
Harbiden abi.
Hem o kadar tahtayı yapacağımıza gider kendi evimizi yaparız.
Belki birkaç tane de demir bulduk baya gene.
Tamam. Ya zaten öğrettik adamları demiri.
Aynen.
Oğlum zaten ev yapacaksanız kesinlikle demirden yapın. Her türlü.
Oha!
Hayır abi, oha abi, oha. Biz tahtadan yapıyoruz abi.
Abi o kadar demiri nasıl?
Demiri o kadar fazla harcamaya gerek yok.
Ya, yani taş, arkadaş kırık taş demek istemiş.
Okey.
Ya torç getirsene Alp.
Sen git al.
Ya abi ben çok uzun.
Oğlum Aziye de hizmetçi tutalım.
Abi ben çoğu zaten şey yapmış
Ben geliyorum.
Ha tabii.
getiriyordum.
Bertuğ sen çıksana ya.
Neden abi?
Yolu bulamadım. Kaybolduk ama.
Abi yol var orada.
Şundan oğlum Berk'in yanına.
Hayır ben şu an zaten madendeyim.
Aynen.
Bana gelsin nereye?
Bertuğ bir dakikalığına astroloji.
Ne? <laughs> Adam şu an demiri kullandı kırık taş yerine.
Aynen. Göz bozukluğu abi, ne yapacağım?
Abi şu an demir bulsak göremeyeceğiz. Bu tekstür pack'te zaten ananı.
Ne oluyor lan? Astroloji love.
Alp benim ekranına baktı ve hayatın karardığını gördü.
Bertuğ.
Alp, Minecraft atasözü bir atasözü der ki lavın yanında diamond bulunur. Ve gerçekten öyle. Daha çok diamond bulunmuş.
Buldun mu?
Bulamadım.
Kızıltaş. Kızıltaş var mı?
Lav demek maden demektir aga.
Bir şey diyeceğim. Kızıltaş buldun mu?
Ya daha şimdi geldim aga.
Ana.
Kızıltaş var mı?
Ya çok iyi yerden kazmışım ha.
Aa, oğlum yol yok la.
Bağlısın oğlum.
Murat yine lafı aldı. Tamam, en azından ışık buldum.
O kısımda olacaksa
O da doğru. Işıksız olmaz.
Aynen aga. Videodakiler kör oldu zaten 3 saattir.
Video izlenmiyor valla. Daha yüklemedim.
Kızıltaş mızıltaş yok ya.
Öf be.
Çok maldan bir kuyuymuş. Şimdi benim bir arkadaşım var. Adını sonra videoda söyleyeyim. Reklam yapmayalım. Evet. Lav kuyusunun altındaki madene gitmişiz. Üstümüzü kazamıyoruz. Yukarı çıkamıyorduk yani. Öyle bir şey vardı.
Hapis.
Aynen abi. Üstü kazdı mı lav geliyor. Nereden kazacağımızı bilmiyoruz.
Tamam Bertuğ, yolu buldum, sorun yok.
Ben de üşenirim çıkmaya. Şimdi TP'lenirim. Zaten lav var. Ölürüm ölürüm.
Aynen. Işık getireyim mi meşale?
Getir. Zaten birazdan daha karanlığa gideceğiz.
Aynen.
Aha.
Kızıltaş!
Oh yeah be.
Ha dur, alınmaz alınmaz. Demirden kazma yapacağız. Hiç eleme, hiç eleme.
Demirden kazma yapayım mı hemen?
Yap ki kaz.
Tamam.
Sonra
Oo, bir tane daha.
Demirden kazma. Demirce ya bir dakika la.
8 tane oldu. 8 tane bulacağız.
Oha. Oğlum feci ballıyız yalnız.
Bir tanesinden 4.
Dua et. Feci ballıyız.
Ve şu an bakayım. Oo. 6 fitteyiz. Y 6. Bak katman kayası. Ben demedim.
Amına koyayım ne olur. Kat.
Fitimize tekrar bakalım. Şu an 5'teyiz yani.
Oo, bir tane daha.
Oo!
Ananı ya, kırık taş yok.
Adama baktı.
12 tane. Oha abi kırık taş yok diyorsun. Ben de o kadar.
Dibimde var, dibimde. 2 saniye bekle.
Abi ya.
Şanslıyım ben.
Ya aslında çok normal bir şey. Bazen çok zor çıkıyor bazen. Ve şu an çok değil, yani kötü bir yerde çıktı bu. Çok düşükte.
Yalnız bir tane daha var yukarıda. Hemen üstüne bak.
Onun.
İşte ben.
O burayı
Ananızı yesinler.
Orayı kazman
Bir
kazınca da
lazım.
dakika, bunlardan olmuyor mu?
bir saniye ben arkadaşa geliyorum.
Bertu. Ben de buralarda geziniyorum.
Dur şunları alayım.
Ben de az şuralara kazanım.
Oğlum kazman yok ki.
Boş ver ya.
Elle kırıyor yani.
Oğlum
Ha
Ya ne kafası.
amele misin lan?
doğru, kafası olurdu. <laughs> Aynen ha.
Oh!
Adam amele.
Amele diyorsun da bir tane daha çıktı.
Ah girsin. <laughs>
Ya.
Abi ama yine de amele işi yalnız elle kırmak.
Bertu ve
Onu da söyleyelim.
Ya şimdi üşünemem ya, yukarı mukarı çıkacağım.
Bertu arkadaşımız götürdü.
Yani göt olmak değil ki o amele işi yine de abi.
E tamam abi gittin.
Bulsa da amele işi.
Gitti herif Kızıltaş buldu.
Dur sen bırak.
Belki ben olmasam kazmayacaktım orayı.
Evet oğlum yani.
Oğlum ne ışınlanıyor?
O benim yanıma geliyor. Kaz.
Oo, bir tane daha.
Bertu pardon. Bilerek olmadı.
Adam yalnız 3 yemeğim var. İşim bitti ben.
Hadi. Çabuk kaz.
Al lan al.
Ya, gitmemiz gerekiyor.
Oğlum anırıyor ya.
Şurada da var.
Aha yukarıda da var.
Şurada da var aga kal. Bütün ışık kaynağımız bitti.
Aldım.
Tamam.
Ah lan meşale getirmiyorum. Nereden çıkacağız?
Lan meşale getirmeyi unuttun mu?
Boş ver beni.
Bir zahmet.
Ben yolu biliyorum.
Hayır, yani yolu boş ver aga. Meşale önemli.
Ya sikeyim.
Videodakini
Alsana Bertuğ ama.
aldım.
Aman ya.
Kızıltaşlar da duruyor.
TP'le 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 Bertuğ TP'le hemen.
Ya ben şu an neredeyim? Haberim var mı?
TP'le.
Ya tipilesem yine öleceğim. Al.
Boş zaten ölsem kaç yazar. Ah girdi mi? Öldük mü?
Ama Bertuğ sen nereden girdin?
Ben de böyle yukarı kazdım abi.
O adam unuttu ya.
Ha şurada. Mı? Evet burada. Alp gel.
Tamam. Tam peşindeyim.
Dur şurayı da alayım da bistek de alayım. Tamam çıkabiliriz artık, yolu bulduk. Biraz daha dayanın beyler.
Demir kazmayı aldın mı?
Evet.
Tam yalnız süre bitebilir belki.
Daha 7 dakikadayız.
Ha okey.
Biraz daha erken bitirelim ya. Tek kalmasın tekrar. Lan neden ki?
Ukde oldu be.
<laughs> Lan ne dalıyorsun?
Bilmiyorum. Ya sal. Elle dalıyordu zaten. Öldün mü? Neyse koy şu kızıl taşları.
Ya hala dalıyorsun aga.
Etini ye etini. Öleceğim etini ye.
Ha, yok sen dalmıyorsun. Aa, açlık dalıyormuş. Ucuz açlık. Başka et var mı?
Yok.
Ben ölüyorum.
Tam git al oradan hadi. Bul.
Hay ana.
Tamam Bertuğ bitiriyoruz hemen.
Abkk oyuncuları tekrar bir Minecraft sundu. Hadi herkese baş.